Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Elazığ Şubesi'nin düzenlediği Dost Meclisi toplantısının bu haftaki konuğu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Abdülkadir Kantarcıoğlu oldu.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Elazığ Şubesi tarafından düzenlenen sağlık alanında değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Abdülkadir Kantarcıoğlu konuk oldu. MÜSİAD üyelerine öncelikle Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'nın görev ve sorumlulukları, faaliyet alanları hakkında bilgilendirmede bulunan Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Abdülkadir Kantarcıoğlu, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemisiyle ilgili bilgilendirmede bulunarak bu alanda yapmış oldukları özverili çalışmalardan bahsetti. Elimizdeki, ülkemizdeki ve dünyadaki sağlık gelişmeleri gibi birçok alanda önemli bilgiler aktardı. MÜSİAD Elazığ Başkanı Tekin Gürkan da Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Abdülkadir Kantarcıoğlu'na teşekkür etti.